SEYHANIN Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Çok lezzetli, bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Ton balıklı makarna yaptım. Ben lezzetini çok sevdim. İlk defa yapacak olanlar, inanın sizler de yapınca zaten seveceksiniz, bana hak vereceksiniz. Sürekli yapanlar bilir. Belki birebir aynı olarak yapmayanlar bir de benim yaptığım şekilde denesinler derim. Malzemeler listemizde 1 adet büyük domates, 1 dolu tepeleme yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı tuz. Bu tuz makarnayı haşlamak için. 3 yemek kaşığı mayonez. Sizler dilerseniz sıvı krema da kullanabilirsiniz. Yani kremalı makarna yapmış olabilirsiniz, yaparsınız. O da o şekilde de gayet güzel oluyor. Küçük bir kutu, gramajına o an için dikkat etmedim, ton balığı var. Yıkamış, temizlemiş olduğum, böyle biraz ince ince doğramış olduğum maydanozlar var. Şimdi bu arada haşlama aşamasını göstermedim ben sizlere. Tencereye tahmini miktar su koydum. Makarnayı haşladım. Haşlandı makarnamız. Ayrıyetten küçük bir tencereye birkaç yemek kaşığı ayçiçek yağı koydum. Tereyağı koyuyorum. Domatesleri şöyle kavuruyorum cansızlaşana kadar. Kapağını kapatıyorum. Artık domateslerimiz de tamamıyla kavruldu. Haşlamış olduğum makarnayı koyuyorum. Tencere tabii ki çok küçük geldi. Daha sonrasında daha geniş bir derin kasenin içine aldım. Tüm malzemeleri orada rahatça karıştırabilmek için 3 yemek kaşığı mayonez koyuyorum. Salça koymadım ben. Domates var diyerekten. Dilerseniz sizler 1 yemek kaşığı kavurma aşamasında salça koyabilirsiniz. Bir kutu ton balığını koydum ve maydanozların da bir miktarını koydum. Çok az bir tutamlık kısmını da üzerini süslemek için ayırdım. Gerçekten lezzetliydi. Kesinlikle bana güvenebilirsiniz. Bu tarifimi birebir uygulayabilirsiniz. Ve ben bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bana destek amaçlı şu ana kadar abone değilseniz bundan sonra inşallah bu videomdan sonra abone olursunuz. Değerli yorumlarınızı bekliyorum videomla ilgili. Ve videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Çok daha fazla kişiye sizlerin sayesinde ulaşmış olacaktır. Lütfen sizlerden ricam emeğe saygı için like atalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.